Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 16 Aralık 2023 Cumartesi 8 koşulu İstanbul yarış programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. 8 koşu olmasıyla birlikte günün birinci koşusunda saatlerimiz 14'ü gösterdi. 4 yukarı Araplara ait handikap 17 1200 metre sentetik mücadelesinde birinci dörtlü ganyan için ben iki isim önermek istiyorum. Bunlardan ilki başarısız yarışların ardından son kazandığı yarış ile formunu önemli ölçüde geliştirdiğini belli eden ve bu yarışı yapmış olduğu yine hazırlıklarında yakalamış olduğu iyi durumu koruduğunu belli eden 7 numaralı Hopa'dan oldukça müsait kilosuyla bu rakiplerin yanında her ne kadar stilinde rakipler olsa da bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Benim ilk sıradan önereceğim isim. En ciddi rakibi ise arka arkaya başarılı yarışları sonrası yakalamış olduğu yine çok etkili formu iç pistte yapmış olduğu muntazam idmanlarıyla koruyan ve koşu gidişatında lehine olduğunu düşündüğüm 5 numara ile de sürmeli en ciddi rakip olacaktır. 7-5 birinci dörtlü ganyan oyunları için yeterli gördüğüm iki isim olacak. Günün ikinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde yedili plasenin başlangıç mücadelesi olan 2 yaş İngiliz Right Handikap 15 1200 metre sentetik mücadelesinde bu kez artık istenen duruma geldiğini gördüğüm ve iç pistte bu yarışı yapmış olduğu 635.5 sonu 22.8'lik yarış sprintteki kusursuz görüntüsüyle artık kazanacağını düşündüğüm 2 numaralı Wireless Arrow benim sizlere önereceğim isim olacaktır. Yedili plase oyunlarına tek olarak bırakabilirsiniz. Günün 3. koşusuyla birlikte saatlerimiz 15'i gösterdiğinde altılı ganyanın ilk ayı olan 2 yaş İngiliz Right Maiden mücadele 1500 metre mesafeli koşuda start almış olduğu 3 koşusunda da istikrarlı performanslar sergileyip yaklaşık 2 aylık bir araya giden ancak bu 2 aylık arayı oldukça iyi değerlendirdiğini gördüğüm özellikle bu yarışı yapmış olduğu iç pistteki 848.6 sonu 24.6'lık yarış kalıbındaki görüntüsünü oldukça beğendiğim 10 numaralı Serdar Ekrem gelişen formuyla bu yarışta farklı bir performans bekliyorum ve sizlere başta öneriyorum. İlk ciddi rakibi ise start almış olduğu ilk yarışta başarılı bir ikincilik elde eden, daha sonraki idmanlarında formunu daha da geliştirdiğini gördüm ve bu yarışı yapmış olduğu iç pistteki 34.5 yönü sonu 22.8'lik yarış sprintteki görüntüsüyle formunu çok daha iyi duruma getiren 6 numara Bahreyn Mehmet Kaya idaresinde en ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra çizgi önünde önereceğim son isimse her geçen gün formunu geliştirdiğini gördüğüm ve son ikinciliği artık istenen duruma gelen 11 numaralı Starlink'ten bugün için etkili bir performans bekliyorum ve 3. sıradan öneriyorum. 10, 6, 11 ekonomik kuponlar için ayrımsız yazılmasını önereceğim. 3 isim, çizgi arkasında 2 isim daha önereceğim.
grubun tecrübeli isimlerinden start almış olduğu 5 koşusunda da ilk 3 dereceden düşmemesine rağmen bir türlü istenen birinciliğe ulaşamayan, bugün için son koşudaki takmış olduğu kapalı gözlük takısını çıkartıp ilk defa Dilbağ takısıyla mücadele edecek olan, her ne kadar rakiplerin oranına ağır kiloyla start alacak olsa da 1 numaralı Altan formda jokey Özcan Yıldırım idaresinde bu kez kazanarak meydana veda eden tarafı olabilir ve çizgi arkası göndereceğim son isimse hayatının ilk startında tatminkar bir dördüncülük elde eden ve daha sonraki idmanlarında formunu daha da geliştiren ve özellikle bu yarış için yapmış olduğu 635.3 23'lük sprintteki görüntüsüyle iyi duruma geldiğini belli eden 2 numaralı Agent Zero'dan da etkili bir performans gelebilir. Geniş kuponlar için önereceğim. Altılı ilk ayağında 10, 6, 11 ayrımsız ekonomik kuponlar için 3 isim, çizgi arkasında 1 ve 2 numaralı safkanların değerlendirmesini önereceğim. Günün 4. koşuyla birlikte saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait şartlı 4 dişilere 1400 metre sentetik mücadelesinde 4 ismi kuponlarında ayrımsız olarak yazılmasını önereceğim. Bunlardan ilki son koşusunda kesinlikle ölçü almadım. Bugün için alışkın olduğu jokeyle start alacak olan ve ideal mesafesinde koşacak 6 numaralı Çağlayan Şelale'den bugün için etkili bir performans bekliyorum ve ilk sıradan öneriyorum. En ciddi rakibin ise başarısız yarışın ardından son üçüncüyle tekrar toparlanmaya başladığını belli eden ve bu için yapmış olduğu iç 640 26.5'luk yarış sprintteki görüntüsüyle tekrar toparlandığını belli eden 10 numaralı Tek Aşkım ilk ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra son koşusunu kesinlikle ölçü almadığım, her ne kadar kazanma konusunda biraz sıkıntı yaşasa da bu kez müsait rakipler yanında etkili bir performans koşmasını beklediğim 8 numaralı Gurbet Ateşi 3. sıradan önereceğim isim ve son olaraksa son başarısız yarışlar ardından vermiş olduğu kısa arasını iyi değerlendiren ve bu yarışa ciddi hazırlıklarla girecek olduğunu gördüğüm ve koşu gidişatının lehine olmasıyla sonlarda etkileyebileceğini düşündüğüm 9 numaralı Lucia'dan bugün için etkili bir performans gelebilir. 6, 10, 8, 9 ayrımsız 4 isim olarak günün ikinci ayında yazılmasını önereceğim. Günün 5. koşusuyla birlikte saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde 3 yaşlı Araplar şartı 4 1200 metre sentetik mücadelesinde 4 ismi rakiplerinden biraz önde tutuyorum. Bunları ekonomik kuponlar için önereceğim. İlk önereceğim isimse sentetik piste çıktığı 3 koşusunda oldukça başarılı performanslar sergileyen ve formda aprantisi Adem Ceylan'la bu koşuya katılacak olan ve son yapmış olduğu iç pistteki 639 sonu 25.5'luk yarış sprintindeki görüntüsüyle yine çok iyi durumda olduğunu belli eden 1 numaralı Müttefik benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk ciddi rakibi ise başarısız yarışların ardından son üçüncüyle tekrar çıkışa geçmeye başladığını belli eden ve yapmış olduğu 639.6 26.5'luk yarış galobundaki görüntüsüyle tekrar iyi duruma geldiğini gördüğüm 9 numaralı Saat Gör'den Görkem Özçelik idaresi bugün etkili bir performans bekliyorum ve ikinci sıradan sizlere önermek istiyorum. Bu iki safkandan sonra başarılı çim yarışlarının ardından çıkmış olduğu son iki sentetik startında tatminkar beşincilikler elde eden ve idman pistindeki hazırlıklarında bu koşuya iyi durumda girecek olduğunu görüyorum. 3 numaralı Azeri Damat Akın Sözen idaresinde benim 3. sıradan önereceğim isim. Ve çizgi önündeki son önereceğim isimse yarış hayatına kazanarak başladıktan sonra start almış olduğu koşularda ilk 5 dereceye giremese de idman pistteki hazırlıklarında bu koşuya daha iyi duruma geldiğini gördüğüm 12 numaralı bu ikimizden müsait kilosu ve formda jokey Nevzat Avcı idaresi bugün için ters bir koşu gelebilir. Dikkat diyorum. Günün 3. ayında 1, 9, 3, 12 ayrımsız ekonomik kuponlar için yazılması önereceğim. 4 isim çizgi arkasında gene cazip bir isim önermek istiyorum. Son iki startını kesinlikle ölçü almadım. Bu aralar idman pistinde oldukça farklı görünmeye başlayan 5 numaralı Bertan An'dan bugün ters bir koşu gelebilir. Dikkat diyorum. Günün 6. koşusuyla birlikte saatlerimiz 16.30'u gösterdiğinde 3 yukarı İngilizlere ait açık A2 2000 metre sentetik mücadelesinde artık istenen kıvama gelen, bu kez oldukça müsait rakipler yanında start alacak olan 3 numara Oğlum Doruk'un formda jokey Özcan Yıldırım idaresinde ve son yapmış olduğu iç pistteki 600'ü 36.4 24'lük yarış sprintindeki görüntüsüyle bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyor ve 3 numaralı Oğlum Doruk'u sizlere banko olarak öneriyorum. Günün 7. koşusuyla birlikte saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde 2 yaşlı İngilizlere ait maiden mücadelede yarış hayatındaki ilk startında oldukça başarılı bir üçüncülük elde eden ve daha sonraki idmanlarında formunu önemli ölçüde geliştirdiğini gördüğüm ve son yapmış olduğu iç pistteki 636 23.2'lik yarış sprintteki görüntüsüyle iyice formunu geliştiren 3 numaralı SS Warrior Özcan Yıldırım idaresinde benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. Ve en ciddi rakibin ise yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olmasına rağmen uzun süredir idman pistinde olan ve son yapmış olduğu 848.5 23.8'lik yarış sprintinde oldukça beğenimi kazanan ve nefessizlikten etkilenmezse 4 numaralı Khan of Fire'dan bugün için etkili bir performans bekliyorum. Göz Görmez Çelik idaresinde idman pistindeki görüntüsü çok beğendim Safkan'ın. SS Warrior'ın en ciddi rakibi olacaktır. 3-4 ayrımsız ekonomik kuponlar için yazılması önereceğim. İki isim ve çizgi arkasına bir isim daha önermek istiyorum. Bu isimse ilk starttaki tatminkar üçüncülüğü sonrası idman pistinde yavaş yavaş formunu geliştiren ve bu yarışı yapmış olduğu 800 metrelik yarış kalıbında da formunu daha da geliştirdiğini gördüğüm 8 numaralı Piece of Art'tan da Akın Sözen idaresinde bugün daha iyi bir performans gelebilir. Geniş kuponlara yazılması önereceğim. Günün 5. ayında 3-4 muhakkak ama muhakkak ayrımsız kuponlarınızda bulunsun ve çizgi arkası 8 numara safkanı önereceğim. Günün 8. ve son koşusu olan saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 3 yaşlı İngiliz ait handikap 15 dişilere 1500 metre sentetik mücadelesinde toplamda 6 ismi şablonunda ben yer verdim.
Bunlardan 3 tanesi ekonomik kuponlar için biraz daha ön planda ve bunlardan ilk önereceğim isimse 4 numaralı McVay. McVay son 3 koşusunda beklenen performansı gösteremese de her ne kadar ters mesafeye rağmen idman pistteki hazırlıklarında çok farklı duruma geldiğini gördüm ve bu yarışı yapmış olduğu 847 22.3'lük yarış kalıbındaki görüntüsüyle bugün için oldukça etkili bir performans bekliyorum ve ilk sıradan sizlere öneriyorum. İlk ciddi rakibin ise istikrarlı dördüncülükleri ardından idman pistinde bu aralar daha iyi duruma gelen Nevzat Avcı idaresindeki 5 numaralı March Violet'ten bugün için artık istenen performansı göstermesini bekliyorum ve ikinci sıradan öneriyorum. Çizgi arkası önereceğim son isimse 2 aylık kısa aradan sonra start almış olduğu koşuda tatminkar bir performans sergileyen, bugün için bomboş kiloyla start alacak olan ve koşu gidişatının lehine olduğunu sonlarda etkili gelmesini beklediğim 11 numaralı Aero'dan bugün için ben etkili bir performans bekliyorum. Muhakkak kuponlarınızda bulunsun. 4, 5, 11 ayrımsız ekonomik kuponlar için 3 isim. Çizgi arkasındaki önereceğim 3 isimden ilki son iki startında tekrar istenen formu yakaladığını gördüğüm Rain Melody. Ali Yıldız idaresinde sonlardaki etkili sprintiyle şanslı olabilecek isimlerden ben kuponlarınızda muhakkak bulunsun diyorum. Daha sonra önereceğim isimse arka arkaya kazandığı yarışlar sonrası yine iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan, bu mesafede de başarılı koşmasını beklediğim bir numaralı Adal Adem Ceylan idaresinde yine kuponlarınız olsun. Ve son önereceğim isimse her ne kadar koşu kazanma başarısı göstermemiş olsa da sonuç startındaki tatminkar performanslarıyla bugün için oldukça müsait kilosu ve idman pistindeki genel görüntüsüyle 9 numaralı Soldat'ten etkili bir performans gelebilir. Kuponunuzda bulunsun. Günün son ayağında 4-5-11 ayrımsız ekonomik kuponlar için 3 isim, çizgi arkasında 3, 1 ve 9 numaralı safkanları da yazılmasını önereceğim. Böylelikle videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.